Evet arkadaşlar. Yeniden selam. Setup Official Studio'dayız. Ee, yanımda gene Servet var.
S O S'teyiz arkadaşlar tekrardan. Evet, yine beraberiz. Ekibimizin iki üyesi yok bugün.
Ee, o üçüncü, dördüncü sezonda çıkacak kanka.
Aynen, onlar üçte dört. Hatta üçte birini, dörtte diğerini alalım.
Öyle mi yapalım?
Aynen.
Kadir siktir et ama. <laughs>
<laughs> Tamam, bakarız ya. Konumuz Sansar Salvo'nun Gülücük şarkısı kanka.
Evet. İlk önce istersen Sansar'ı tanı tanımaya başlayalım.
Aynen, Sansar'dan bahsedelim. Bakalım Sansar Salvo kimmiş? Sansar Salvo ikinci Can Arslan on sekiz Ağustos bin dokuz yüz seksen dokuzda Şifa Hastanesi'nde dünyaya gelmiş, doğmuş. iki bin onda kanseri yendi bir kere. Ee, ya uzun yıllar tedavi gördü tabii. Hemen iki bin onda hastalandı. Bayağı bir e, şey oldu işte.
Hı.
Kanseri falan yendi yıllar sonra. Ve hastalık döneminde bile adam şarkı yaptı kanka.
Evet, çok. Evet.
Düşünsene ne güzel ya. Adam o kadar işini seviyor ki yani hastalık döneminde bile bir şarkı yaptı yani ki e, şöyle söyleyeyim.
Benim bildiğim kadarıyla iki kez yenmemiş miydi kanser?
Ya onun tam net değil ya. O bir atlatmış sonra bir daha olmuş falan dediler de onu kendi ağzından duymak lazım ya.
Hı. Anladım.
Şu adam üç yıl boyunca şeyle boğuşmuş hastalıkla.
Zor tabii kanka.
Aynen.
Kanser zor.
Hem hastasın hem gidip stüdyoya şarkı yapıyorsun.
Evet.
Süper bir adam ya. Ve şöyle e, hayat aynen eşi eşi falan terk etti, çocuğunu götürdü, bilmem ne olaylar.
Çok zor bir hayat da yaşamış. Hani karısından ayrılmış. Evet. Çok zor bir hayat.
Çok aynen dalgalı bir hayatı oldu.
Ama yine pes etmemiş, yapmış. Bize mükemmel şarkılar bırakmış.
Aynen yine de yaptı. Ki zamanında
<clears throat>
piyasadan adam siliyordu yani.
Tabii canım, çok iyi.
Grup gruplar falan vardı. Adam disleşti.
Evet.
Adamları bir daha göremedik yani.
Belki Türkçe rap'teki en, en iyi diss adamlarından bir tanesi.
A- a- aynen ya, çok iyi disleri var yani. En iyi dis adamlarından bir tanesi yani.
Evet. Diss adamı neyse artık.
Dis adamı değil de kanka çok iyi sağlam disleri var yani.
Evet. Yani şey e, Joker gibi falan çok diss atmaz ama at, atınca da siker ya.
Bir yaptı mı? Ha aynen. <laughs> Aynen atın, at, atınca da tam vuruyor vuruyordu yani.
Evet. Vuruyor evet.
Süperdi.
Bir de eskiden şey vardı kanka. Canka vardı. Canka'yı da severdim diss konusunda.
Ha, o da iyiydi aynen. Punchları güzeldi. Öyle sen nasıl tanıdın mesela ilk şarkısını, nasıl nereden geldi aklına?
Kanka e, Sansar Salvo'yu ben ilk şarkısını şu an inan ki hatırlamıyorum. İlk nasıl tanıdığımı inan ki hatırlamıyorum. Ama e, Yani nasıl diyeyim, eski şarkılarını şu an baksan bile gerçekten o dönemlere göre gerçekten çok iyi şarkılar.
Değil mi?
Mesela evet.
Kayıt kalitesi olsun, beat altyapı olsun.
Şu an belki Sansarcıların yarısı hala yüz seksen kilometreyle falan tanımıştır. Yani bilmiyorum ama çoğu, evet, çoğu zaten yüz seksen kilometreyi seviyor.
Aynen. Büyük bir ihtimal. Çok güzel şarkıları var. Çok güzel de bir adam.
Sen en sevdiğin şarkı hangisi?
Benim en sevdiğim şarkım yani Sansar'ın şarkısı ve benim de şeyim, sevdiğim şarkım
Şarkın. He. Tamam. Tamam. Tamam.
Gülücük kanka.
Gülücük.
Aynen. En sevdiğim şarkım yani.
Evet.
Ya on, onluk bir şey var. Onluk bir liste yaparım en sevdiklerimden.
Hı hı.
Ama Gülücük şarkısının yeri çok çok ayrıdır. Çünkü çok kaliteli bir şarkı yani.
Evet.
Zaten bine yakın artık şarkısı olmuştur. Ben ben ya çok iyi hatırlıyorum, iki bin on dört ya da on üç falandı.
Çok var evet.
O zaman bir yeni bir albüm çıkmıştı. altı yüze yakın şarkısı var diyorlardı ya. Feat'ler dahil ama.
Ya çok çok fazla evet.
altı yüze yakın şarkısı var diyorlardı.
İşte benim bildiğim kadarıyla da
Şimdi kaç yıl geçti? on üçten yirmi üç, dokuz yıl geçmiş. Ya bini, bine yakın şarkısı vardır. Belki bin beş yüzdür yani.
var. Evet.
Adam çünkü her gün bir şarkı yapıyor.
Evet. Çok düzenli olarak.
Bu iki bin, iki bin yirmi iki çok verimli geçti ya. Z planı mixtape bir iki olsun.
Sansar için.
E P yap. Adam her hafta E P yaptı ve hep böyle hiç boş yapmadı. Hep dolu dolu E P'ler verdi bize yani.
Şu an harbiden bak iki, dört, altı, altı tane E P dahil altı tane albüm çıkarmış.
Evet, E P'ler dahil.
iki bin yirmi iki tarihinde.
iki bin yirmi iki çok verimli ve bunun dışında yurt dışında çalıştığı şeyler de var. Elemanlar da var yani. Sadece E P'ler ya da şarkılar falan değil.
Hı hı.
Öyle yabancı isimlerle de çalıştı. Çok mükemmel işler yaptı ya.
Şimdi Servet tam bir sansarcıdır.
Evet, ben tam Sansarcıyım.
<laughs> Her şarkısını bilir.
Ben her hepsini böyle ezbere bilmesem de biliyorum yani. Çünkü ya- yıllar geçti artık. iki bin on dörtte dinlediğim bir şarkıyı şimdi aklıma gel- gelmesi zor biraz.
Evet. Şimdi
Yani ne demek istediğimi anladın değil mi? O şey oldu yani. O, o kopukluk her türlü oluyor insanda yani.
anladım. Şimdi Sansar'ı tanıdığımıza göre istersen bir de Gülücük
Ve ilk şeyini anlatayım. İlk lise pardon orta ikideyim. Bir arkadaşımın iki, orta iki kaç sene sonra iki bin on bir falan herhalde. Aynen öyle bir şeydi evet.
sana göre evet.
iki bin on bir falan. Ee, arkadaşım Genç Osman diye bir çocuk var, tamam mı?
Masal kahramanı gibi bu ne? Genç Osman ne?
Gen- Genç Osman diye bir arkadaşım var. Onun abisinin de şeyi var.
Padişah ismi.
Ee, ufak M P üçler vardı ya böyle. Bir pil takıyordun, basıyordun tıt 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 diye.
Biliyorum.
Kırmızı bir şey pardon. Mavi bir ekranı vardı. Böyle. Sadece şarkı ismi geçiyordu.
Tamam, eski M P üç çalarlar.
Ya şey U S B girişliydi ama.
He biliyorum biliyorum. Aynısı bende vardı.
A- Aynen.
Evet.
O zaman o zaten popülerdi. Olmayan kişi genç yoktu, çocuk yoktu yani onda. Biz de çocuktuk o zaman. Bizde yoktu da genç yerde vardı yani.
Neyse o, onda dinliyorum. Tamam mı? Gel dedi, bende şarkılar vardı falan. Lan bir baktım şey açıyor. O, o da şeyi çok seviyor. Cashflow'un hayat şey var ya.
Hayata küstüm.
Ha aynen ha. Yaşamak sorun oldu.
Hı hı.
Hayallerim dert oldu falan. Ben, ben de bir bakıyorum dedim. Onları dinliyor. Cashflow çok dinliyor. Gen- Osman dediğim arkadaş. Ama şey M P üç onun değil, abisinin. Onun olsa o şarkıları atmaz yani.
Hı.
Şans eseri. Ben de dedim ver bakayım ne var içinde. Bir baktım. Lan bir tane şarkı denk geldi. Şarkının adı Hatalı Sollama.
Sansar'ın yani.
Aynen. Sansar Mafsal. Kanka şarkıyı dinledim ve şey dedim. Ya şarkı budur dedim ya.
Sana çok geldi yani.
Çok mükemmel, böyle beni o kadar etkiledi ki o şarkısı.
Hı hı.
Ya süper bir şarkıydı ve dedim şarkı budur abi yani. Gerçekten bu, bu sözler, o beat, yani müzik budur dedim.
Yani bir şey diyeceğim, sen e, rap müziği mi bu iki bin on birde tanıdın?
Yok yok canım, abim şey, abim Sago hayranıdır.
Sen Sansar'ı.
Abim Sago albümleri açıyordu evde durmadan.
Hı hı. Hı hı.
Vasiyeti masiyeti, Ceza'nın şarkıları. Abim tam şeydir. Kuvvetsiz silahsız kuvvet var ya.
Silahsız Kuvvet. Evet.
Kuvvet Mira silahsız kuvvet falan.
Hı hı.
Abim onların hayranıydı. Onları çok dinliyordu. Onlar şeydi, ben de bir kıvılcım yapmamıştı. Böyle diyordum bu müzikler ne böyle falan. Yargılıyordum yani, anladın mı?
Ya eski, evet.
Çocuktum, çocuktum da yani. on yaşında falandım. Abim onları hep dinliyordu ya. Şey dinliyordu.
Hı hı.
Vasiyet etmek istedim kızma falan. Onları şey eski şarkıları Medcezir'in falan, e, Rapstar, Mapstar, bunları abim çok bayıla bayıla dinliyordu yani.
Hı hı.
Süper dinliyordu. Ama be- benim şeyimde o yoktu demek ki. Kulağım. O kulağım yoktu. Ben de pek şey olmamıştım.
Ya senin zevkine göre zaten kanka.
Ha aynen. Hoşnut olmamıştım ama o şarkıyı dinleyince abimi o zaman anladım.
Hı
Dedim vay be, demek bu şarkı ne güzelmiş. Ondan sonra şey vardı bizim e, okulun bilgisayarları vardı. Erişim engeli vardı tabii, onlardan giremiyor. YouTube'a giriyorsun, Sansar yazıyorsun, hemen tıp <laughs> kendini kapatıyor, anladın mı? Bizde bir arkadaşım vardı o zaman. Farklı bir müzik indirme sitesi bulmuştu. Oradan gizlice indiriyorduk. M P üçe atıyorduk.
hı.
Pansiyonda dinliyorduk.
Pansiyon.
Yatakhane.
Hı.
Öğrenci yatılıydım ya ben yani.
Ha tamam okey.
<laughs> Aynen.
Bu, bu diğer Aynen.
Pans- pansiyonda dinliyorduk <laughs> falan. Çocuk yirmi dört şarjör falan çıktı işte sonra ben sekize geçince. Ee, sonra bir şeyler oldu. Sonra erişimim daha açık oldu. Sonra telefon aldım zaten. Sonra kendim indirmeye başladım. Sonra kendim dinlemeye başladım. Sonra böyle şarkılarını falan keşfettim ve adamın halen bilmediğim şarkıları çıkıyor yani.
Çok şarkısı var ya gerçekten.
Bu arada aynen bu arada her şarkısını dinlemişim. A'dan Z'ye. Hepsini dinledim yani. Ve hatta bir gün orta sekizde bir liste yapmıştım.
Hı hı.
üç yüz elli tane şarkısını yazmıştım yani.
Ciddi misin?
Aynen. O ne oldu bilmiyorum. Kayboldu defterim.
Şarkılar, sözler çok değerlidir.
Aynen, mesela matematik şeyleri vardı. Kom- Bir şeyler ya- yapılıyordu matematikte. Ben o şarkıları yazıyordum böyle alt alta. İşte Sansar, peki, Sansar bilmem ne.
Hı hı. Değil mi?
On, onluk şey var yani.
Amına koyayım.
Onluk bir listesi vardır kafamda.
Bence matematik yerine Sansar'ın <laughs> özel dersi falan. Şaka yapıyorum tabii ben.
Aynen, aynen Sansar'ın şeyini yazmıştım böyle. Garipti yani. Ya şu an tabii biraz daha kafam oturdu da. Ama iyiydi yani. Ruhu çok farklıydı o zaman.
Ondan sonra o M P üçte gördükten, dinledikten sonra hep Sansar'da takılı kaldın yani.
Hep Sansar dinledim. Hep aynen. Hep takılı kaldı. Hiç şey olmadı. Mesela farklı müzikler de se- sevdim de Sansar kadar sarmadı yani.
Hı hı.
Hep Sansar, hep Sansar, hep Sansar. Dışarıda kaybolmuş. Ondan sonra ölürsen bir gün.
Hı hı.
Ondan sonra peki. Peki şarkısında da var ya. Peki öyle olsun. Yarın güzel bir gün olsun. Çok zor bazısının anlaması biliyorsun.
Evet biliyorum.
Kafamda paranoya. Kafamda para var hep. Bak bu değişmez. Alacakaranlık. Ya bir liste yapsam çok sağlam şarkılarını çıkartırım. on iki, on üç, on beş tane hatta.
Doğrudur. İşte dediğim gibi sen
Mesela son zamanlarda Şehir Arabası efsane patlama yapması gereken bir şarkıydı ama hit olmadı. Niye öyle oldu ben de bilmiyorum.
son zamanlarda mıydı?
iki bin on sekiz on dokuz. Yani en sonda değil de işte ortalarda şu.
He, yani
Şu zamanın yani. Ben o şarkı mesela bir on milyon olacağını düşünüyordum ama olmadı ya. Niye öyle oldu ben de anlamadım.
olmadı. Bir şey diyeceğim. Sansar'ın herhangi bir şarkısı on milyon oldu mu ki?
Dum Takadum kırk beş milyon oldu.
Dum Takadum niye bu kadar sevildi?
Çünkü aslında rap onunla patladı biliyor musun? Hip Hop Life Pro'ya geçti ya.
Hı.
Organize oluyoruz üç çıktı, böyle kimse dinlemiyordu.
Hı hı.
O yirmi dört şarjörü çıkardı. Raplerin D N R'ın bir numaralı en çok satan şeyde yirmi dört şarjör vardı. Ya bunu kime şey yapsan şey yapmaz. Yok böyle bir şey yoktu derdi ama böyleydi yani. <laughs> Yani millet Türkçe rap'i Ceza'dan ve Sago'dan çok çok sonra bahsediyorum. Hani söndü ya bir ara, tamamen söndü. İnsanlar bir şey dinlemiyordu, takmıyordu.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonraki ilk parlamasını o yirmi, yirmi dört şarjör albümü ve Dum Takadum oldu yani.
Yani o en çok satan albüm aynı zamanda yirmi dördüncü şarjör o şekilde de Dum Takadum zirveye oturdu diyorsun.
Aynen. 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 Ya tabii zirveye oturdu ve o zaman herkesin şeyindeydi yani. Rap dinlemeyen bile onu dalga geçmek için bile onu açıyordu yani. Ya dalga geçmekten kastım şu. Ya işte dum takadum dum aç diyordu, dum takadum dinleyelim falan hesabı yapıyordu yani.
Ben senin demek istediğini anladım. Hı hı.
Ki aslında Dum Taka Dum da güzel. Hatta evet.
Sağlam bir şarkıdır. Yani derin yazmıştır yani. Ve şimdi şarkıya geçelim. Fazla bayağı bir konuştuk bu konu hakkında.
Evet, aslında on iki dakika sırf şey hakkında konuştuk.
<laughs> Şey hakkında ama çok değerli bir adam kanka. Benim için yeri, Ekin abinin yeri ayrıdır.
Evet, gerçekten çok iyi.
Gülücük şarkısı konumuz ve şöyle diyor. Birazdan anlatır ve fark eder cinayeti. Sonuçta aklındadır geçmişin resimleri. Resimler ispat edip öldürür melekleri. Sonuçta boş bulundu bu şeytanın tesiri. Neticemiz mezarsa yalnızlık fark eder mi? Tanrı'dan başkasını arar bulamaz hiçbiri.
Bu iki şey çok güzel.
Çok derin değil mi? Tam şey mezar taşına yazılacak.
Evet, çok derin. Değil mi? Aa, evet.
Aynen.
Tam o sözden.
<laughs> Aynen.
Evet.
Ben olsam bunu yazdırırım yani.
Bak evet, gerçekten çok evet. Neticemiz mezarsa yalnızlık fark eder mi? Tanrı'dan başkasını arar bulamaz hiçbiri.
Aynen. Bunu çevirirsin, Allah yaparsın. Şimdi bizim milletimiz biraz şey gerici ya. Allah Tanrı mı denir falan der.
Ya işte şey, cahillik diyelim biz ona kanka.
<laughs> A- Aynen. Onu, onu daha derin şimdi. Onu açmayalım.
Bence cahillik kanka. İstediğin kadar kurcala.
Ya öyle de işte mezar taşına Tanrı yazdırırsan garip hisseder millet yani. Anladın mı? Neticemiz mezarsa yalnızlık fark eder mi? Tanrı'dan başkasını arar bulamaz hiçbirini. Süper ya. Süper adam resmen ya hmm, süper ya, nasıl desem, adam döktürmüş yani.
Süper.
Böyle bir şarkının gelmesi mucize.
Çin'de kötü adam kötülük aldı dışarıdan.
İçinde kötü adam kötülük aldı dışarıdan. Ben buna alışkınım. Ben buna şaşırmam. Sonuçta
Karıştırıyor aklı, geriye atıyor bazen. Evet geriyor aynen, bazen bardağı taşırım.
yani bazen bardağı taşırmam. Yani şey diyor kanka, burada gerilsen bile bazen patlama ya.
<clears throat>
Ve şeytan Allah'ın vesilesiyle öğretir. Kendisini yenmeyi bu. Beynimin gündemi.
Ya da belki öyle değildir. Tuzak dolu çevremiz.
Bak çevremiz.
Onunla baş başayken uzak durdu hepiniz.
Belki uzak.
Burada verse bitiyor.
İkinci verse'e geçiyoruz.
Ee,
Ama süper ya, estirmiş adam, biz bildiğin şov yani.
evet.
Anlam şovu <laughs> yapmış. Şimdi <laughs> İstanbul'dan bahsediyor ikinci verse'ünde. Zaten on altı bar on altı bar gitmiş. Çok sade ve sağlam yapmış yani. Arts altyapısını yapmış zaten.
Evet. D J Arts.
Aynen, o, o varsa şeydir yani. O tamamdır.
Çok güzel altyapılar. Bir de Boogie'yi çok severim ben.
Aynen, o da iyi. Bak bu koca şehir karıştırır aklını, çalıştırır iblisi, yavaşlatır ayrıca ve hiç vermez hakkını. Sanar ve kaybedersin. Sonuçta kaybedenlerin sorunu sabırdır.
Çalıştırır iblisi.
<laughs> Süper ya.
Ee, yavaşlatır ayrıca ve hiç vermez hakkını sanar ve kaybedersin. Yani bu
Yani diyor ki kanka kalabalık, koca şehir kalabalık aklını karıştırır.
Hı hı.
Doğruyu yanlışı bazen kaybedersin. Şeytanı çalıştırır.
Hı hı.
Kötülüğe sürer seni. Yavaşlatır ayrıca. Hakkını vermez diyor mesela. Ve hiç vermez hakkını. Sanar ve kaybedersin. Sonuçta kaybedenlerin sorunu sabırdır kanka. Bazen hani çok sabırlı olmak, ya sabırlı olmak iyi bir şey de bazı şeylere göz yummak iyi bir şey değil yani.
Evet.
Sabırlıyım zannedersin ama göz yumarsın, bu da iyi bir şey değil.
Bu insanın kendi iradesinden kaynaklı bir şey.
Aynen. Sonra bütün sanrılar gerçeğe dönüşür. Aklınla hükmedersen hayatına bir düşün.
Hı hı.
Süper bir söz ya.
Evet.
Düşünsene, hayatına aklınla hükmediyorsun. Süper yani. <laughs> Bu süper ötesi bir şeydir ya. Aklınla hayatını yönetiyorsun bir nevi. Kötülük tokken bile açtır, yangında üşür. Yani kötülüğün sonu yok.
Top, evet yok.
Tokken bile açtır kötülük. Yangında üşür.
Hı hı.
Kötülük tokken bile açtır, yangında üşür. Peki bu görüştüğün gücün amacı neydi düşündüm. Yarış bu tabii ki. Bencilliği bazen elden bırakmamak gerekir. O da doğru bak. Çok güzel bir söz daha yazmış. Yani bazen kendine bencil olacaksın.
Gibi değil mi?
Aynen tabii ki de.
Şimdi aslında herkes bencilliği kötü bir şey zannediyor. Bencillik iyi bir şey.
Ha, bencillik şöyle. Her şeyini dağıt.
Ha, onu bir aç kanka.
Aynen. Şöyle kanka, çok cömert olursun ama sınırını aşacak kadar olursan seni yaralar.
Hı hı. Bir de şu var kanka. Tamam, bencil değilsin. Ee, bir de insanlar seni kullanabilir, anladın mı?
Aynen.
O yüzden de bir tık bencil olacaksın yani.
Ha, bravo bravo. Aynen bencillik. Aynen kullandırmamak için kendimizi bencillik yani bir tık böyle çok değil.
Evet. Evet, en yakın kişinin.
Birinin bir şeye ihtiyacı varsa ver ama her şeyini de verme yani.
Evet.
Kendine tiksin, kendinden tiksinerek yardım almaz kimseye. Hayattan nefret etmek sonuç değil sebepti.
Bu da, bu da güzel.
Yine bir <laughs> rhyme rhyme daha.
Gene hatta bir şey.
Hayattan.
E,
Bir ders veriyor burada sanki.
mezar sözü. <laughs> Gene bir mezar sözü.
Aynen, aynen. Mezar sözü. Hayattan nefret etmek sonuç değil sebepti.
Hayattan nefret etmek sonuç değil sebepti.
Mücadelen kadardır saygınlığın artısı. Kendine katkısı bu biraz müzik yapması. Sanki bunu kendine şey yapıyor, anlatıyor.
Hı hı. Hı hı.
Kendine yazıyor gibime geldi. Kendi kendine diyor hani. Diyor ki Sansar mücadelen kadardır saygınlığın artısı. Kendine katkısı bu biraz müzik yapması. Şu şeytanların haline bak, gelsin hayat zorlasın. Çünkü ben de gelmez.
Çünkü ben de kafiyenin gelmez ardı arkası.
Vay, hiç bitmeyecek diyor yani.
Çok iyi gerçekten.
Evet arkadaşlar, Sansar Salvo'ya, <coughs> Ekincan abimize çok teşekkürler böyle bir şarkı kattığı için. Ya süper, mükemmel ötesi bir şarkı. Bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Sevgiler, saygılar.